Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey nasıl para bedava para kazanılır onu göstereceğim. Yani Play Store'da ilk önce Play Store'a Play, ay bu değil, bu değil. İlk önce Play Store'a girip oradan arama yerine basıp Google ödüllü ay, anketler yazıp bunu indirin. Yani bundan böyle şüphelenmeyin. Bu Google'un yapı, yaptığı bir şey. Ama bu iPhone'lar olmuyor. iPhone için var. iPhone ödüllü anketler. Buradan hesabınızı girip oradan yapabilirsiniz. Ben şu anda onu açayım. Açtım. Kardeşimin hesabında. Onu göstermeyeyim hemen. Şey değiştireyim. Bu ne? Neden değiştiriliyor? Neden değiştirildi? Bunu girmeden önce size bir tane kaç yaşındasınız? Ee, televizyondan basketbol izlemeyi sever misiniz? Onlar geliyor. Onlar istediğin cevabı verebilirsiniz. En sonunda yıldız şey geliyor. En sonunda kaç yıldız vereceğinizi, kaç yıldız vereceksiniz diyor. Ona beş yıldız verin. beş yıldız vermezseniz olmuyor. İlla beş yıldız vermelisiniz. Zaten o şeyde yazıyor. Soruları okuyup da yapabilirsiniz. Veya da benim dediğim gibi buraya gelince ondan sonra anket. Size anket geliyor. Ya mesajdan gel mesajdan öyle ya da anket geliyor. Şu şu anda anket yok de, anket yok bende. Her hafta sonu geliyor size. Belki hızlı geliyordur da bana ilk de bir kere geldi. Ondan altmış dört kuruş çıktı. O altmış dört kuruş herkese çıkmayabilir. Yani rastgele beş, on, bazen de yüz altmış dokuz lira falan geliyor. Öyle şeyler geliyor işte. Videolarda. Ay işte videolarda diyor. Videoda falan değil. Videoda olmanız gerekiyor yani bunu yaparken. Bunu arkadaşlarınızla pay şimdi yani tanıdığınız bir kişilerle paylaşabilirsiniz. Ben iki kişiyle paylaştım. Yani paylaşınca bir şey vermiyor, yapmıyor. Anket geliyor. Ama anket gelmesi için bir hafta mı ne bekletiyor. Benimki bir hafta oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Yani çok uzun. Hiç gelmedi.
Buradan ödül geçmişine basıp kaç anket gelip kaç lira kazandığınız geliyor. altmış dört kuruş gelmiş bana. Ya da altmış dört dolar mı bilmiyorum, andaki işaret. Şu işareti bilen varsa desin lütfen. Ne diyor? Oradan şeylerinize bakıp altmış dört oradan kaç anket yapabil, yapma yaptığınıza ve kaç liranız olduğunuza bakabilirsiniz. Buradan da bakabilirsiniz. Play Store'ı yine geri orada yazıyor zaten. Arkadaşlar ben kendi hesabıma basmaya çalıştım. Olmadı sanırım, durdurdum, baktım, bir şey yaptım ben. Arkadaşlar sonunda basabildim. Daha yeni nasıl olduysa durdurdum. Çok değişik bir şey oldu işte. Buradan Google hesabınıza geliyor. Yani bu parayı istediğiniz oyun ya da istediğiniz oyuna harcayabilirsiniz. Ya da istediğiniz her, her şeye oyun para verebilirsiniz. Yani illa para mı, kredi kartından mı para verecek falan şey değil. Böyle şeyler. Kredi kartından para verme gerek yok. Dur ona yanlışlıkla bas. Buradan istediğiniz bir şey varsa ben Roblox'a girip göstereyim. Buradaki benim oyunlarım. Hani girdiğim oyunlar. Belki çekebilirim. Benim girdiğim, daha yeni girdiğim oyun oydu da. Ondan sonra işte çok ses yapmış çıktı. Olmadı. Buradan şu arkadaşlar şuradaki Robux arkadaşlar şuradaki Robux simgesi var ya, ona bas. Nasıl basacağım ya abi? Heh, yok olmadı. Heh, yok yine olmadı. Heh. Arkadaşlar yok, ona basıyorsunuz. Ondan sonra ondan sonra bastıktan sonra orada Robux var. Dolarla satıyor. Türk lirasıyla satmıyor. Dolarla satıyor. Oradan istediğiniz kadar para şey yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar Robux alabilirsiniz. Ama paranızı biraz çoğaltmanız daha iyi olur. Niye derseniz paranızı çoğaltıp daha çok Robux alabilirsiniz. Yani premium'a girip bak göstereyim. Şuradan premium'a girip buradan şey alabilirsiniz. Burada kod var. Tamam.
Bu Robux alabilirsiniz isterseniz ayda diyor dört yüz elli. Şunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ay buradan çıkayım. Arkadaşlar şu an altı dakika olmuş. <coughs> Daha fazla anlatacağım bir şey kalmadı herhalde. Yani bunu istediğiniz bir şey harcayabilirsiniz. Bir uygulama bulup harcayabilirsiniz. Hatta sevdiğiniz bir oyun harcayabilirsiniz. Böyle şey, bazı şeyler paralıysa ona da girmek istiyorsanız ona da harcayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu ben burada bitiriyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle abone olun. Derim. Abone olanlara ben de abone olacağım. Olacağım. Diyemedim işte ben. Yorumlar yazın. Ben abone oldum, beğendim diyene ben de onu kanalına abone olacağım. Bir de beğeneceğim hangi videosunu buluyorsam artık. Beğeneceğim ve kim abone olup ben abone olup beğenirse ben de onun kanalına abone olup ve beğeneceğim. Videomu dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın dedim zaten ve bay bay, görüşürüz.